Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Evet, şimdi baş... üç, iki, bir, sıfır.
Ignition, engine full power, and liftoff.
Evet, aziz Türk milleti, şu anda tarihi bir ana hep birlikte tanıklık ediyoruz. Türkiye'nin ilk insanlı uzay yolculuğu başladı.
Further beyond, opening the door for more to follow. Godspeed A X three.
Stage one propulsion is nominal.
Of course, if you are just joining us, this is the launch of the Axiom three launch to the International Space Station.
Evet, şu andan itibaren işler çok hızlı gelişecek açıkçası. Ee,
Those incredible views on your screen, and there's our first shot of the A X three crew inside Dragon on ascent.
hızlı bir şekilde Max Q adını verdikleri noktaya doğru yaklaşıyoruz. Bu noktada e, roket üzerindeki dinamik basınç en yüksek olduğu nokta.
Now, in just a few seconds here, we should hear the call out that
Yani astronotların en yüksek yük çektikleri,
Nominal
Falcon nine,
en dayanıklı olmaları gereken anlara yaklaşıyoruz.
power and telemetry. Stage one throttle down.
there's that call out that Falcon nine's engines are throttling down to help us pass through the period of maximum dynamic pressure during ascent.
Evet, canlı yayında da bundan bahsediyorlar.
Max Q.
Evet, tarihi ana hep birlikte tanıklık ediyoruz.
There's that call out for max Q.
Falcon nine is supersonic.
Türkiye'nin ilk insanlı uzay yolculuğu başladı.
And that Falcon nine is going faster than the speed of sound.
Bu bir başlangıç. Çok güzel bir başlangıç. Şu anda da roketin üzerinde bulunan kameradan yeryüzüne doğru bir
Now, at this point, we will begin to throttle Falcon nine's engines back up.
Stage one throttle up.
açıdan görüntü ekranlarınızda.
There's that call out for mission control as well, as our A X three crew
Evet, birazdan çok ilginç şeyler göreceğiz burada.
Ne
Ee,
continues on their way to
göreceğiz hocam?
normalde e, roketler fırlatılırlar ve ikinci kademeler rastgele bir şekilde düşer.
space.
Burada bu ikinci kademenin birinci kademeyle e, eş zamanlı olarak birisi yukarı giderken diğerinin aşağı gittiğini göreceğiz.
We're now T plus one minute and thirty-two seconds into flight.
Birazdan sol alt köşeye irtifayı ve hızı da koymaya başlayacaklar. Yaklaşık iki dakika otuz beş saniye geçtikten sonra,
The next event we have is M VAC chill, similar to what
M VAC chill underway.
yani yaklaşık bir dakika sonra başlayacak bu işlem.
there's that call telling us that, again, we're flowing a little bit of that super chill liquid oxygen.
Evet, şu anda da yine hem kapsülden hem de rokete yerleştirilen kameradan
Copy one Bravo.
That call there was one of the abort mode call outs that, uh, the
görüntüler gelmeye devam ediyor.
Evet, bu arada sol alt köşede hızın sürekli arttığına dikkatinizi çekmek isterim.
crew is calling out as they are, uh, making their ascent on Falcon nine.
Şu an üç bin beş yüz metre bölü saniyeye ulaşmış durumdayız. Sağda yüksekliğimiz otuz dokuz kilometre civarında.
Now we're less than, uh, thirty seconds or a few seconds away from four events that will happen in rapid succession.
Yani yüz kilometrede uzaya vardık diyeceksek eğer yolu yarıladık diyebiliriz şu an için.
Main engine cutoff, or MECO, as it's there on the bottom of your screen, stage separation, ignition of the first stage engine, and the first stage's boost back burn.
Heyecanla nefesimizi tutarak beklediğimiz an geldi. Artık fezaya doğru, uzaya doğru
Stage one throttle down.
That call telling us that the engines are beginning to thro- throttle down.
yolculuk başladı. Türkiye'nin ilk insanlı uzay yolculuğu on sekiz Ocağı on dokuz Ocağı bağlayan gece saat on iki kırk dokuzda.
MECO. Stage separation confirmed. SpaceX Dragon zero.
Evet, birinci kademe ayrıldı şu an.
Some loud, loud cheers here as we can see that the
Ekranı ikiye böldüler. Gördüğünüz gibi sol tarafta
Stage
first,
ikinci, birinci kademeyi, sağda ise ikinci kademeyi
one boost back startup.
first and second stages have separated.
görüyoruz. Evet, iki parça halinde gözüküyor şu an ekranda.
A beautiful view there. The brighter light is the second stage under power of the M VAC engine.
Evet.
That first stage booster is now heading back toward the Florida coast.
Yani soldaki SpaceX açısından bir başarı ama biz daha çok sağdakiyle ilgileniyoruz.
One thing I love about daylight launches is we're gonna get some amazing views. We should be able to see the Space Coast come.
Alper'in yörüngeye ulaşmasına daha çok ilgiliyiz.